Tam bir yıl önce Şahinbey Belediye'miz tarafından bitirilip trafiğe açılmış olan tünelin hemen önünde bulunuyoruz. Yaklaşık 2500 metre uzunluğunda bir tünel, 6160 metre bağlantı yollarıyla toplam bir proje uzunluğuna sahip. Şehrimizin kuzey ve güney aksında yeni bir hat oluşturdu. Bu aksta yaklaşık 30 dakika süren seyahati sadece 1 dakikaya indirdi. Bugüne kadar, açıldığı günden bugüne kadar yaklaşık 5 milyon araç kullandı. Yani bu da yaklaşık 13.500, 14.000, hatta 14.000'in de biraz üzerinde bir aracın kullanması demektir. 30 dakikalık süreyi 1 dakikaya indirmiş oldu. Gerçekten kıymetli. Zamandan, akaryakıttan toplamda da yıllık yaklaşık 72 milyon liralık bir tasarruf elde edildi. Onun için belediyemize, Şahinbey Belediye'mize, belediye başkanımıza bu hizmetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz burada yine gelip bir ışık gördü törenini de beraberce yapmıştık. Bugün hizmet ediyor olmasını görmek de bizim için mutluluk verici. Şahinbey'imize, Gaziantep'imize, bölgemize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlerden ben tekrar Allah razı olsun diyorum ve hayırlı günler diliyorum.
Yani bu 100. Yıl tünelleri buradan giriyorsun, Şerek'ten çıkıyorsun sadece 2,5 dakika. Normalde biz buradan gittiğimizde 25-30 dakika sürüyordu trafik hariç. Normal şartlarda.
Yani yapanın atasına rahmet diyor.
Onun için
Aynı fikirdeyiz.
hakikaten teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Kesinlikle yolu kısalttı ve daha güvenli bir sürüş sağlıyor. Oradaki kargaşayı da almış, gayet güzeldi. Teşekkür ediyoruz. <laughs>
Dur kalk yok en azından. Yakıt olarak ekonomik. En azından iki ayrı bölüm var. Eski kaza riskleri kalmadı. Ya gerçekten başkanımıza teşekkür ediyoruz bu konuda.
Ya zamandan, yakıttan, güvenlik açısından daha rahat gidip geliyoruz. Her türlü şekilde faydası var yani. %100 faydalı yani. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Tahmazoğlu'ndan Allah razı olsun. Yani bu adamın hakkını inkar etmek namkörlük.